Bir de notuma bir şey almışım, onu da söyleyeyim. Bizim hoparlörden evlerine tel atan çalanlar olmuş. Bugünkü gazete yazıyordu. Belki de gazetede havadan yazıyor. Fakat mümkün. Yük fazla geldiği için makine sakat oldu diyor. İyi bir mutala. Şayet evine böyle bir şey çalmış ise en şenî, en fena günahı işlemiş olur. En büyük günahı. Çünkü nihayet bir gün elimizdeki makine durur, bütün Müslümanların istifadesine sebep olur o adam kim ise. Aman böyle çalanlar varsa evine, çalmasınlar, kapatsınlar. Onu çok rica ediyorum. <clears throat> Peki efendim.